Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yan hesaptayız. 50'ye kadar getirdik Brawl Pass'i. 60 yaparız aslında da 6 gün kalmış dostlar. Çok uğraşmak istemedim açıkçası. Her neyse, ayrıyetten 3600 kupa olduk. Şimdi Brawl Pass'imizi toplamaya başlayalım. Toplamaya geçmeden önce dostlar, kanala like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Bir de dostlar, bildirimleri açarsanız video attığımda anında haberdar olursunuz. Şöyle Brawl Pass'imize geçelim dostlar. Hemen toplamaya başlayalım. Şöyle birinci kaynak anahtarımız geldi. Bakalım karakter falan çıkartabilecek miyiz? Bu arada karakterlerimiz kaç? 32 karakterimiz var. Bakalım bir Byron'u açmamıza da çok az var. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şöyle bakalım çıkartabilecek miyiz bir tane karakter? Şöyle 1000 altınımız geldi. Mega kutuyu açıyoruz. Bakalım mega kutudan 9 yazdı. 9'dan karakter vermiyordu. Aynen. Şöyle 200 kredimiz geldi. Bakalım kaos hediyemizden ne geliyor? Süper Ender yazdı. Bir şey vermedi. Şöyle 10 elmasımız geldi dostlar. Bir tane Süper Ender yazdı Star hediyesinden. Şöyle 1000 altın. Bir Star hediyesi daha. Bakalım efsanevi yazdı direkt. Ve yıldız gücü çıktı dostlar. Sıkıntı yok. Yani güzel. Şöyle bakalım. Bundan da destansı yazdı. Şöyle 200 tane daha kredimiz geldi. Çok az kaldı. Byron'umuzu da açacağız. Şöyle bir star hediyesi daha. Bakalım bundan da Süper Ender yazdı. Şöyle 100 tane kredimiz geldi. Bir star hediyesi daha. Bundan Ender yazıyor. Şöyle bir 10 elmasımız daha geldi. Bakalım bu star hediyesinden ne veriyorsun? Ender yazdı. Bir kaos hediyemiz var. Kaos hediyemizden ne yazıyor? Bakalım destansı yazdı. Gizemli yazar mı? Yazmadı. 150 kredi geldi ve Byron'umuz da geldi dostlar. Gizemli savaşçımız. Şöyle görüyorsunuz Byron. Devam et diyelim. Efsanevi savaşçı açılıyormuş. Bakalım Crow var, Leon var, Spike var. Leon'u seçelim dostlar. 190'a 1900 krediyi açıyoruz. Şöyle bakalım kredi çıkarsa belki Leon'u da açabilir miyiz? Emin değilim ama şu 500 kredimiz geldi. 500 güç puanımız geldi. 10 elmasımız geldi. Bir star hediyesi daha. Bu star hediyesinden ne yazıyor? Hiçbir şey yazmadı dostlar. Şöyle 100 tane kredimiz geldi. Bir star hediyesi, kaos hediyesi daha. Bakalım hadi efsanevi Süper Ender yazdı. Bakalım bundan ne veriyor? Hiçbir şey vermedi. 1000 tane altın verdi dostlar. Şöyle bakalım. Ender yazdı star hediyesinden. 200 tane daha kredimiz geldi.
Bundan ne yazıyorsun oyun? Ender yazdı gene. 1000 altınımız geldi. Bir star hediyesi daha bakalım. Bundan da bir şey yazmadı. Şöyle 1000 tane daha geldi dostlar altınımız. Bir kaos hediyesi daha. Hadi kaos hediyesi bir şey vermedi. Aynen. 10 tane daha geldi dostlar elmasımız. Bakalım star hediyesinden bir şey yazmadı. 1000 altınımız daha geldi. Destansı yazıyor. Bir şey verme dostlar. Kaos hediyemizi de açalım. Hadi kaos hediyesi. Hadi gizemli yazma. Destansı da kaldı. Şu 1000 altınımız geldi. Bundan da ender yazıyor. Çok az kaldı dostlar. 5 kademe kaldı bitmesine. Bir 100 tane daha geldi dostlar. Kredimiz şöyle enderden ne veriyor? Hiçbir şey vermedi. Ve son dostlar bir tane efsanevimiz kaldı. Like atıp abone olanların şansını şöyle basıyorum. Bakalım ne veriyorsun? Hiper şarj verdi. Yani kötü oldu dostlar. Bu hesapta zaten karakter yoktu. Karakter verseydi daha mantıklıydı. Şu kaynakla da dostlar. Kaynak anahtarını açamıyor muyuz? Ha, buradan açıyoruz. Kaynak anahtarıyla da ne alsak? Yükseltme yapabiliriz ya da kostüm alabiliriz. Yükseltme alalım. Karakterlerimizi yükseltelim dostlar. Şöyle girelim, Byron'umuzu yükseltelim. Şöyle seviye diyelim. Hepsi 7 level dostlar. Şöyle Byron'umuz kaç level oluyor? 7 oldu, 8 oldu. Şöyle bunları da yükseltelim dostlar. Evet dostlar, şöyle neredeyse hepsini 8'e bastım. 3, 6 tane 7, 3, 6, 7 karakterimiz 7 level. Geri kalanların hepsi 8 ve üstü dostlar. Şöyle Byron'umuzu alalım. Bir maç atalım dostlar. Şöyle Byron'la tek hesaplaşma girelim. Zaten 0 kupayız. Evet, üstte Daryl var dostlar. Maçımız başladı. Bakalım. Şu kutuları alalım. Yukarıdan Spike geliyor. Şurada biri mi var? Umarım biri yoktur ya. Lan Spike'ı vuramadık da. Şuradan bir yerden çıkacak. Spike'ı vursak. Tamam, 6 kişi kaldı dostlar. Şöyle aşağı doğru gidelim.
Oo. Hadi alandan alabilir miyiz? Ultiyi attım. Aldık dostlar. Aşağıdan Spike geliyor. 7 yükü var. Aslında ben buradan bana saldırmasaydı eleman belki Spike alırdık ya. Yanlış yaptı adam. Şöyle Spike'a doğru gidelim. Daryl geliyor yukarıdan. O Daryl Spike'ı darlasın. Şöyle yükleri de baya fazla. Bizim hala yükümüz yok dostlar. Bir yükümüzü aldık. Spike kaldı sonra. Şöyle ulti attık. Bakalım alabilecek miyiz? Zaten sıfır kupayız ama belli olmaz derken az daha tek atıyor dostlar. 10 kupamız geldi. Şöyle çıkışımızı verelim dostlar. Şöyle bakalım bunlar ne yazıyor. Destansı yazdı. Bir şey veriyor musun? Yok. Verme dostlar. Evet dostlar, ikinci maçımız da başladı. Video çok kısa olmasın dostlar. Ondan dolayı bir maç daha atayım dedim. Şöyle yukarıda biri var. O Penny var. Penny'yi alırız aslında. Şöyle biraz daha vuralım. Hadi aldık dostlar. İki yükümüz var. Bakalım diğerleri nerede? O bu alacak bizi ya. Tam aldık. Kaç kaç kaç. Öldük öldük. Alamayız arkadaşlar Rosa'yı. Derken aldık. Güzel. Şöyle Rico'ya da vuralım biraz. Kaçalım, canımız da olsun. Şurada da yük varmış da ona gerek yok ya. Zaten ha, Rico buradan çıktı. Rico'ya vursaydık. Şöyle bir tane daha vursak. Tam vurmaya gerek kalmadı. Şu ultiyi de atalım. Karlı aldık. Son bir kişi kaldı. Bakalım o nerede? Şu yukarı doğru gideceğim. Neredesin dostum? Ha, buradaymış. Istakoz dostlar. Adını hatırlamıyorum. Şöyle vurduk. Bir de ultiyi attık ve bitti dostlar maçımız. Şu emojimizi de atalım. 10 kupa da buradan geldi. Artı bir daha verdi dostlar. Şöyle bir tane daha kaos hediyemiz var. Bundan gizemli yazıyor. Ne veriyorsun? Efsanevi yazdı. Ne diyorsun ya? Hadi bir karakter daha ver oyun. Hadi bir karakter daha. Şöyle basalım bakalım karakter veriyor mu? Kredi veya karakter. Hadi oyun yaparsın. Ve hiçbir şey vermedi ya. Çok kötü oldu bu. Her neyse. 500. O bir daha kredimiz geldi. 51 yaptık dostlar. Şuna da bakalım bakalım ne veriyor. Gizemli yazdı. Hızlı hızlı açayım dedim. Ve El Primo'nun kostümü geldi. Sevgililer günü kostümü geldi dostlar. El Primo'nun.
El Primo'muz nerede? Şöyle aşağılarda galiba. Aynen. Kostümünü de takalım. Şöyle görüyorsunuz. Video bu kadar dostlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.